Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayınız.
Adamımızı kurtarmamız lazım.
Evet.
Çocuklar, kötü bir haberim var çocuklar.
He? Patron?
Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Çocuklar, iki adamımız yakalandı. Şehirdeyken o polis yakaladı. İki adamımızı kurtarmamız lazım. Ben son anda kaçtım. Az kalsın beni de yakalayacaklardı.
Merak etme patron, şehirden adamlarımızı kurtarırız. Miray aşkım ne olur bırakma bizi, iyileş. Fakir ben geldim.
Fakir abi havalı. Şekil yapıyor.
Hadi gidelim. Kerem komiser yakalayamıyorsa biz yakalarız onu. Bas gaza.
Dur, kıpırdama.
Evet, sakın kıpırdama.
Tamam, sakin olun.
At silahını.
Olamaz, desteğe gelin çabuk. Birisi geldi, adamları vurdu, çabuk desteğe gelin. Duyuyor musunuz beni?
Siz ikiniz desteğe gidin çabuk. Sokmayın o adamı içeri.
Ben de burada bekliyorum patron, merak etme.
Hepsi bu kadar mı? Geliyorum. Olamaz, orada bu tarafa doğru geliyor. Duvarın arkasında saklanarak nereye varacağınızı sanıyorsunuz? Gösterin kendinizi korkaklar.
Eh yeter.
Hayır.
Ne oluyor dışarıda, ne oluyor? Vurun şu adamı artık.
Patron saklan, masanın altından çıkma. Görüş açıma girdiği gibi ateş edeceğim.
Silahını görmüyorum sanıyor. İçeri girdiğim gibi bana ateş edecek.
Koruma, vur şunu. Sakın ıskalama. Buradan görüyorum onu. Her an içeri girebilir. Dikkatli ol. Kapının önünde bekliyor.
Silahını gördü, ne yapacak şimdi?
Tamam patron.
Ha ha ha.
İçeri girer girmez vuracağım onu, merak etme. Hadi gel artık, gel.
İşte buradasın. Boşuna bekliyorsun.
He? Olamaz. Aa!
İşte bu tam isabet. Çık karşıma. Neredesin?
Olamaz. Olamaz.
Çabuk çık o masanın altından korkak. Senin anca gücün kadınlara yeter. Çık diyorum oradan, yoksa masaya ateş ederim ve masayı paramparça yaparım.
Tamam dur dur. Çıkıyorum dur. Ateş etme lütfen, ateş etme.
Kaldır ellerini. Geç şöyle geç. Sakın kıpırdayım deme.
Ne yapıyorsun? Bırak diyorum sana lütfen. Yalvarırım, bir hata yaptım. Ne yapacaksın bana, sana diyorum.
Birazcık eğlenelim, öyle değil mi? Benim karıma nasıl vurursun sen?
Özür dilerim, yapma lütfen, bir hata yaptım. Hayır dur. Dur dur atma. Lütfen bırak beni, yalvarırım. Miray iyileştin. Artık eve gidebilirsin.
Fakir nerede? O etrafta gözükmüyor.
Miray, fakir gelecek, merak etme.
Anneciğim, babam intikamını almaya...
Yeter lütfen bırak beni. Özür dilerim, lütfen bırak beni artık.
Hayır.
Dostum yapma.
Eğlence daha yeni başlıyor.
Hayır olamaz.
Elveda pislik herif. Artık Miray'ın